Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere küçük ve büyük akvaryumda Japon hobisini nasıl yapabileceğinizi göstereceğim. Bu videoda size dikkat etmeniz gerekenleri, ne kadar yem atacağınızı ve bakımının nasıl yapıldığını anlatacağım. Öncelikle akvaryum düzeninden başlayalım. Büyük akvaryumda ben kum kullanmayı tercih ettim. Çünkü gördüğünüz gibi balıklar kuma eşelemeyi ve oynamayı seviyorlar. Akvaryumu kurduğumdan bu yana henüz bir zayiat vermedim arkadaşlar. Ölen balık olur diye düşünüyordum. Özellikle benim gibi ciklet hobisinden Japon hobisine geçiş yapıyorsanız size de garip gelecek birkaç detay olacaktır. Onları da size söyleyeceğim. İçiniz rahatlasın. Mesela ciklet balıklarda yüzerken arkadaşlar onlar daha profesyonel bir yüzücü. Ters dönme veya yan dönme gibi durumlar kesinlikle olmuyor. Ama Japon balıklarında dikkat ettiyseniz balık ters bile dönüyor yüzerken. Hani kendini bırakıyor bazen, yoruluyor. <laughs> Çok anlaşılır bir şekilde balık giderken böyle yan falan yatsa balığın çok da umurunda olmuyor. Normalde bu durum, şu an bakın gördüğünüz gibi şu an dik duruyor ama bunu böyle daha detaylı izlerseniz illaki göreceksinizdir. Cikletler yan yatmaya başlıyorsa veya hani artık son aşama ters dönmeye başlıyorsa ölümün habercisi oluyorlar genelde. Ama Japonlarda öyle bir şey olmadığını fark ettim. Ben akvaryumu sade kullanmayı tercih ettim. Özellikle kötü yüzücü olmalarıyla beraber gelen engellere çarpma durumları da oluyormuş. Gemi süsü vesaire, bende birçok süs var ama bu akvaryumda hiçbirini kullanmak istemedim. Çünkü süslere çarpıp yaralanmaya sebep olabiliyormuş balıklarda. Bir de bu akvaryumda ben daha çok balıkları izlemeyi tercih ettiğim için boş bırakmayı tercih ettim arkadaşlar. Bir adet dış filtremiz var. Bunun da videosunu izleyebilirsiniz. Sağ üstteki kartlardan gelmiştir. Genelde dış filtre çalışıyor. Günün 20 saati falan dış filtre çalışıyor sadece. Bir 4 saat civarı da havayı takılı tutuyorum arkadaşlar. Işıklandırma olarak 2 adet ışıklandırmam var. Birisi suyun içinde gördüğünüz ışıklandırma. Diğeri de kumandayla yandan açayım, onu da göstereyim arkadaşlar size. Şu an kapalıydı o. Diğeri de internette satılan standart ledlerden arkadaşlar. Hortumun yan tarafını kestim ledi içine koyabilmek için.
Rutubetten uzun kullanımda bozuluyorlar ve rutubetten korumak için böyle bir yöntem keşfettim. Hortum çapı 8 mm. Hortumun fiyatı 150 TL, ışığın fiyatı da 150 TL. İkisi toplam 300 TL'ye mal oldu. Hepsi buradan almıştım ben. Siz de bakabilirsiniz. Özel bir ilan paylaşmama gerek yok çünkü zaten tüm ilanlar aynı birbiriyle. İki ışığı da açtığımız zaman böyle oluyor. Akvaryum gayet canlı ve renkli duruyor. Siz de bu şekilde kullanabilirsiniz. Ama tek başına benim dediğimi yapacaksanız o zaman birazcık soluk kalıyor arkadaşlar. Kapatayım, öyle de bakın. İçerideki ışığı kapatıp sadece bu yukarıdaki ışığı açtığınız zaman şu an mavi renkte. Lacivert değil, maviye aldım. Hatta şöyle tüm renkler modunu alayım. Hepsinin tonuna bakın. Veya beyaz modundayken bakalım bir de. Birazcık karanlık kalıyor arkadaşlar. Yani yeterli bir aydınlık seviyesi olduğunu düşünmüyorum ben. O yüzden buradan mavi veriyorum. Su deniz rengi gibi gözükmesini istediğim için mavi hoşuma gidiyor. Diğer taraftan da pembe ve beyaz vurduğu zaman gayet dengeli, güzel bir ışık tonuna ulaşıyor. İç filtreyi bilerek yere yaklaştırdım ki kumdaki pislikleri de çeksin. Çünkü benim hortumum arkadaşlar şu an için yere değmiyor. Normalde bunun yere değmesi lazım ki dipteki kirleri çeksin. Hortum kısa kalıyor. Onu da uzatacağız. Şimdi bunlara atmanız gereken yem ölçüsünü söyleyeceğim size. Öncelikle tabii ki havalarını çekmeniz gerekiyor. Bildiğiniz gibi Alsancak Pet Shop'tan almıştım ben. Onun da videosu var, kanalda izleyebilirsiniz. Hem balıkları hem de yemi oradan aldım. Ben balık beslerken arkadaşlar olabildiğince dikkat ettiğim en büyük şey balıklara kaliteli yem atmak. Ciklet hobimde de aynısını yapıyordum. Birçok yavru almama sebep oldu ve uzun süre yaşamalarına sebep oldu. Ki en sonunda da zaten sattım ben. Balıklarım ölmedi. Hepsini sattım toplu bir şekilde. Çünkü Japon hobisine dönmek istiyordum. İzlerken çok tatlı yüzüyorlar ve bence izlemesi daha keyifli. Şu anki hedefim bunları büyütmek. Bakın şu siyah çok hoşuma gidiyor. Zaten kapak resmini de o yapmıştım bir önceki videomda. <laughs> Bunlar büyüdüğü zaman çok tatlı oluyorlar. Kuyrukları melek gibi oluyor. Çok hoşuma gidiyor. Bakalım büyütebileceğiz mi arkadaşlar? Akvaryumda şu an 25 adet balık var. Birazdan küçük akvaryuma da geçeceğim. 25 balığa bu kadar yem atıyorum arkadaşlar.
Yine benim gibi ciklet hobisinden geçenler varsa size garip gelecek bir diğer şey de bu yem suyun üzerinde kalıyor. Suyun dibine çökmüyor. Balıklar zaten bu duruma alışık oldukları için hemen suyun üstüne çıkıyorlar. İlk gün birazcık garipsemişlerdi, geç fark etmişlerdi. Ama ikinci ve üçüncü günden sonra rahat rahat yemeye başladılar. Bakın şu an hepsi zaten yukarıya çıkıyor. İkinci gün yem attığımda bir tane balık muhtemelen diğerlerinin de rızkını yedi arkadaşlar. Çünkü yine normal bir oranda yem atmıştım. Midesinde çok büyük bir şişiklik gördüm. Böyle sanki iç organı patlamış da böyle midesi şişmiş gibi bir şişinti. Orantısız bir böyle boncuk gibi nokta gibi bir şişinti vardı. Takip ettim. Ölecek mi, bir şey olacak mı diye. Sanırım düzelmiş çünkü o balığı bir daha bulamadım. Hani ölü balık olsa akvaryum zaten boş olduğu için bulurdum. Balık ölmemiş. Muhtemelen düzelmiş arkadaşlar. Çünkü midesi anormal büyüklükte olan bir balık göremedim. Yeme orantısız yiyebiliyorlar ama bu balıkların kendi aralarında çözmesi gereken bir durum. Bizim hedefimiz, en azından benim bakış açım, balıklara ölmeyeceği kadar çok yem atmak. Bu hem balıkları çok sağlıklı yapıyor hem çabuk büyümelerine sebep oluyor. Ama işte çok da fazla atarsanız ölebiliyorlar. Yağ bağlayabiliyor, o da iyi olmuyor. Yani ben olabildiğince çok yem atmaktan yanayım arkadaşlar. Tabii ki de abartmadan, bunun bazı çizgisi var. Şu an attığım yem zaten birçoğunuza normal gelecektir aslında ama sabah ve akşam iki kez atıyorum. Sabah çok atıyorum. Yani öğlen bu saatlerde çok yem atıyorum. Akşam da duruma göre balıklar zaten belli ediyor. Çok açsa ben yaklaştığımda direkt bana geliyorlar falan. O zaman duruma göre biraz daha fazla biraz daha az atabiliyorum. Ama bu attığım yemi geçmiyor arkadaşlar. Bunun yarısı kadar falan atıyorum, öyle söyleyeyim. Kış geliyor arkadaşlar bildiğiniz gibi. Benim suyumun derecesi oda ısısında şu an. Ekstra bir ısıtıcı vesaire kullanmıyorum. Ve tam olarak sanırım şu an 23 derecede, 23-24 derece arasında. Ekstra bir ısıtıcı takviyesi yapmadım. Dışarısı soğuk ama standart bir oda ısısı zaten 25 derece oluyor diye biliyorum. 20-25 aralığında oluyor diye biliyorum. Japon balıklarında en tavsiye edilen ısı aralığı bu. İnternette araştırdım ve 20-25 arasında yaşamaları gerektiği söyleniyor. Şimdi arkadaşlar hikayemizin geri kalanına gelelim. Ben bu balıkları attığımda aralarında siyahları da atmıştım ilk videodan bildiğiniz gibi. Siyah balıklar bunlara göre biraz daha büyükmüş. Ben onu fark etmedim arkadaşlar ve bir tanesi biraz hasta gibi geldi gözüme. Kuyruğunda iğne iğne gibiydi, yani nasıl desem, kuyruğu pek sağlıklı değildi. Hem bu beni korkuttu hem de asıl almama sebep olan durum, bir tane büyük siyah balık diğerlerinin kuyruğunda dolaşıyordu sürekli. Ve kuyruğunu yemelerinden korktuğum için siyahların, bu biraz daha boyut olarak küçük kaldığı için ayırma kararı aldım.
Ayırdığımda da küçük akvaryumu ayırdım arkadaşlar. Onu da göstereyim. İlk ayırışımda arkadaşlar büyük akvaryumdaki dinlenmiş sudan takviye ettim buraya. Yani direkt çeşme suyunu atmadım. İçinde hava yoktu ilk aşamada. 2-3 gün boyunca durdular, sıkıntı olmadı. Bu sefer suyun üstüne çıkıp hava almaya çalışıyorlarmış gibi bir davranış sergiledikleri için babamla içine hava taşı atma kararı aldık. Bunlara da yine düzenli şekilde sabah akşam yem atıyoruz. Şimdi onu da göstereyim size ne kadar attığımı. Fakat bu hava taşı suyu çok fazla bulandırdı. Bunun için hava taşı değil de pipo kullanma kararı aldım. Birazdan yıkayıp bunu da içine atacağız. Önce isterseniz bu 4 balığa yemini atalım. 4 balık için de bu kadar yem kullanıyorum arkadaşlar. Biraz daha takviye yapma kararı aldım. Dediğim gibi bu balıklar diğerlerine göre büyük. Suyun üstü bakın şöyle oldu. Japon balıklarının en güzel yanı havasız hayatta kalabiliyor olmaları arkadaşlar. Ama bu tabii ki de sonsuza kadar havasız yaşayacakları anlamına gelmiyor. Eğer küçük bir akvaryumda hava yoksa, elinizde hava verebilecek bir makinanız, dış motorunuz yoksa düzenli olarak haftada bir yenilemeniz gerekiyor suyunu dinlenmiş suyla. Eğer havanız varsa da su kirlendikçe suyunu değiştirmeniz gerekiyor. Örneğin bunun suyunu şu an değiştirsek yeridir aslında. Bir dördüncü gün falan su birazcık bulanıklaştı. Ama bunun yerine piponuz vesaire suyu temizleyecek ekstra bir aparatınız varsa buna gerek kalmayacaktır. Bunlar da yemlerini yedikten sonra pipoyu içeri koyacağım arkadaşlar. Küçük akvaryumu bilgisayar masamın yanına kurdum. Bilgisayar oynarken ve yatarken balıkları seyrediyorum. Güzel bir görüntü oluyor. Büyük akvaryum da odamın diğer tarafında. Piponun kurulumunu da yaptım arkadaşlar. Güzelce temizledikten sonra sabuna ve deterjana değmemesine dikkat edin. Değerse balıklarınız ölür arkadaşlar. Gözde görülür bir şekilde şu an etraftaki o uçuşan taneleri içine doğru çekmeye başladı bile. Muhtemelen bir yarım saat sonra su iyice dinginleşecektir ve berraklaşmaya başlayacaktır. Bir iki gün sonra ya da bir gün sonra tekrar bu süngeri temizleyerek suyun sürekli aktif ve canlı kalmasını sağlayabiliriz.
Totalde 2 haftada bir de su değişimi yapmak bence uygundur arkadaşlar. Fazlası da iyi değil, azı da iyi değil. Bende bir tane daha akvaryum var. Bu boyda. Onun da içine dinlenmiş su koyduğumuz zaman, yani suyu koyup dinlendirdiğimiz zaman, ilaçları aktığımız takdirde bu balıkları oraya taşıyabileceğiz arkadaşlar. Suyun üzerindeki boşluğu bilerek bıraktım. Çünkü havayı açtığımız takdirde dışarıya rutubet salmaması için. Eğer ağzına kadar koyarsanız dışarıya biraz nem ve rutubet bırakacaktır. Yatağımın yanına koyduğum için ve yanında monitör olduğu için su seviyesini birazcık az tutmakta fayda var diye düşündüm arkadaşlar. Japon balığı günlüklerimiz bu şekilde. Serinin devamını izleyerek balıklarımı nasıl baktığımı ve karşılaştığım sorunları nasıl çözdüğümü takip edebilirsiniz. Bu videoda size küçük ve büyük akvaryumda nelere dikkat etmeniz gerektiğini söyledim. Genel olarak Japon hobisine başlamak istiyorsanız bakımı kolay, rahat ve temiz gözüken bir cins arkadaşlar. İlk başta araştırmadığım zaman gözüme korkutucu gelmişti. Balıkların hemen öleceğini düşünmüştüm. Fakat araştırdıktan sonra düzenli bakımla beraber 20-25 yıla kadar yaşadıklarını öğrendim. Küçük akvaryumda bu süre tabii ki bu kadar uzun süre olmaz. Ama güzel baktığınız takdirde de hemen 3 ay 5 ayda ölmeyeceğini biliyoruz arkadaşlar. Şu an bu gördüğünüz minik balıklar serinin 7., 8., 10. hatta 20. bölümünde daha da büyümüş olacaklar. Takipte kalıp bu hobiye nasıl devam ettiğimi siz de görebilirsiniz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.